Birçok cephede omuz omuza savaştığı komutanının bitap halini görünce Eşref kendi hastalığını unutarak paşanın durumunu sordu. Enver Paşa hasta değildi ama Eşref'e söyleyecekleri boğazını düğümlüyordu. Edirne Fatihi Enver Paşa, Eşref'e Batı Trakya'daki ilerlemesini durdurması, hatta aldığı yerleri boşaltması gerekebileceğini tebliğ ediyordu. Osmanlı'nın desteği olmaksızın ilerlemenin mümkün olmadığını bilen Eşref, pes etmeyi bilen bir insan değildi. Her şeye rağmen yoluna devam edeceğini İstanbul hükümetine bildirdi. Haber karşısında büyük bir mutluluk yaşayan Enver Paşa, yaşadığı ruhsal çöküntüden kurtulmuştu. Kuşçubaşı Eşref, hayatı boyunca yaptığı gibi kendisini yine bir bilinmeze atmak için bir an dahi tereddüt etmemişti. Bu onun hikayesiydi. Ya devlet başa, ya kuzgun leşe. Eşref, bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Önceleri lakap, daha sonraları soyadı olarak kullandığı Kuşçubaşı ismi, Osmanlı Sarayı'nda Kuşçubaşı olarak görev yapan dedesi Eşref Sencer'den geliyordu. Babası Mustafa Nuri, Doğancı Koğuşu'nun başında bulunan Eşref'in, halası da sarayda üst düzey bir yetkiliyle evliydi. Bu durum, refah içinde bir hayatın kapılarını Kuşçubaşı Eşref'e sonuna kadar açmıştı. Eşref, üst düzey devlet memurlarının çocuklarına tanınan kontenjan sayesinde Mektebi Harbiye'ye girdi. Kuşçubaşı Eşref'in kavgacı tabiatı ilk meyvesini burada vermiş, karıştığı bir kavga sonucu okuldan uzaklaştırılmıştı. Abdülhamid'in araya girip yazdığı İrade-i Seniyye sayesinde Edirne'de tahsiline bir sürgün olarak devam edebilmiştir. Bu, Eşref'in hayatının büyük bir bölümünde yaşayacağı sürgünlerin ilkiydi. bin dokuz yüz yılına gelindiğinde babası bir saray entrikası sonucu Taif'e sürgün edilince Eşref'in harbiye tahsili yarım kalmıştır. Kuşçubaşı Eşref hayatı boyunca birçok önemli insanla dostluk kurmuştur. Bu dostluklar şahsiyetini derinden etkilemiştir. Şüphesiz kavgacı tabiatının tamamlayıcı parçası Enver Paşa'dır. Öte yandan Mehmet Akif ve Said Nursi ile kurduğu dostluk, Eşref'in İslami hassasiyetlerini hayatı boyunca korumasına vesile olmuştur.
Eşref, henüz bir öğrenciyken evlerine Doğu vilayetlerinden sıra dışı bir misafir gelmişti. Genç yaşına rağmen geniş birikimi ve birçok meseleye getirdiği önemli yorumlarla oldukça heyecanlı bu kişi Said Nursi'dir. Eşref ve Said'in burada başlayan dostlukları daha sonra otuz bir Mart vakası ve Teşkilat-ı Mahsusa'da müşterek konular etrafında yollarını tekrar birleştirecekti. Said ve Eşref hayatlarının sonuna kadar birbirlerine saygılı davranmıştır. Yıllar sonra bir dost meclisinde Said Nursi için kullanılan köktenci ifadesine karşı çıkan Eşref'in bu ifadenin düzeltilmesini istediği kızı tarafından nakledilir. Mehmet Akif'le Necid çöllerinde Hint Müslümanlarını İngiliz saflarından dönmeye ikna ettikleri yolculukla başlayan dostluk, Mehmet Akif'in vefatına kadar sürmüştür. Bu yolculuk, Akif'in safahatine de konu olmuştur. İkili arasındaki mektuplaşmalarda Akif, Kuşçubaşı Eşref için kardeşim, iki gözüm, Eşrefciğim gibi gönülden ifadeler kullanmıştır. Gertrude Bell ve Lawrence gibi İngiliz casusları birçok roman ve filme konu olmuştur. Bu figürler bilimsel araştırma yapmak için geldikleri Osmanlı coğrafyasında Arap kabileleri başta olmak üzere birçok yerli halkla önemli ilişkiler kurmuştur. Onların dilini öğrenmiş, kıyafetlerini giymiş, hatta onlar gibi yemek yemişlerdir. Edindikleri bu birikimi Büyük Cihan Harbi'nde Osmanlı aleyhine Arap kabilelerini kışkırtmak için kullanmışlardır. Osmanlı bu ve benzeri aktörlerin varlığından habersiz değildi. Enver Paşa'nın liderliğinde kurulan Teşkilat-ı Mahsusa'nın da benzer misyonlar üstlenen birçok elemanı mevcuttu. Bunların içinde bu misyonu üstlenen en önemli isim Kuşçubaşı Eşref'tir. Kuşçubaşı Eşref'in çöl tecrübesi babası Mustafa Nuri'nin Taif sürgünüyle başlamıştır. Bu sürgünde Mekke ve Medine'yi tanır ve talihsizlikler sonucu burada hapse düşer. Buradaki kötü muameleye daha fazla dayanamayan Eşref, yanına ileride Teşkilat-ı Mahsusa'da kendisiyle beraber bulunacak kardeşi Sami'yi de alarak hapisten kaçar. Arap kabilelerin arasına karışan Eşref, Osmanlı'ya karşı eşkıyalık faaliyetlerine girişir. Bu eşkıyalık faaliyetleri ileride birçok operasyonda kendisine büyük tecrübe katacaktır. Artık Eşref, Osmanlı için büyük bir soruna dönüşmeye başlamıştır.
Eşref, Hicaz demiryolları çalışmalarına saldırıyor, Sürre alayına baskınlar yapıyordu. Son olarak Medine komutanının oğlunu kaçıracaktı. Sultan Abdülhamid bu durum karşısında çıkardığı bir irade-i senniye ile Kuşçubaşı Eşref'i bağışladığını bildirmiş, bunun üzerine Eşref bu faaliyetlerine son vermiştir. Kuşçubaşı Eşref affedilip yurda döndüğünde İzmir'e ailesinin yanına yerleşmişti. Sultan Abdülhamid kendisine maaş bağlamış, uslu durması için tüm tedbirleri almıştı. Eşref'in çölde yaptıkları genç bir subay olan Enver'in dikkatini çekmişti. İzmir dönüşünden sonra ikili arasında dostluk kurulmuştur. otuz bir Mart vakası sonrasında Eşref'in faaliyetleri Enver Paşa'nın güvenini kazanmıştır. İkili arasındaki dostluk Trablusgarp direnişiyle yeni bir boyut kazanacaktır. Eşref, İtalya'nın bin dokuz yüz on bir yılında Osmanlı'ya savaş ilan ettiğini haber aldığında sakin bir hayat yaşıyor, ticaretle uğraşıyordu. İtalya, Osmanlı'nın Afrika'da bulunan son toprağına asker çıkartırken hükümet durumu ancak protesto edebilmişti. Bu durum birçok genç subayı rahatsız etmiş, özellikle Enver ve bu duruma sessiz kalınamayacağını hükümete bildirerek bir grup genç Osmanlı subayıyla beraber Trablusgarp'a hareket etmiştir. Eşref, Enver Paşa'nın çağrısını alır almaz harekete geçmiş, kafileye dahil olmuştur. Gruba dahil olan isimler şaşırtıcıydı. Grupta Mustafa Kemal, Fethi Bey gibi ileride önemli görevlere gelecek devlet adamlarının yanında Enver Paşa'nın fedaileri olarak nam salacak Teşkilat-ı Mahsusa kurucuları Kuşçubaşı Eşref, Eşref'in kardeşi Sami, Sapancalı Hakkı, Yakup Cemil, İzmitli Mümtaz ve Çerkes Reşit gibi isimler bulunuyordu. Bu, Enver Paşa'nın Eşref'e verdiği ilk ciddi görevdi. Esasen Eşref bir hadise hariç Enver Paşa'yı hiç eleştirmemiştir. İkili arasındaki soruna sebep olan hadise Yakup Cemil'in infaz edilmesiydi. Revize Yakup Cemil, Teşkilat-ı Mahsusa'nın en önemli fedaisiydi. Ölümü de hayatı gibi birçok efsaneye konu olan Yakup Cemil, bazılarının iddiasına göre Dünya Savaşı sırasında İstanbul'daki tüccarların askerlere gönderilen yiyeceklerde yaptığı yolsuzluğu ortaya çıkarması sonrası, kimilerine göre ise Enver Paşa'ya darbe yapıp yerine Mustafa Kemal'i getirmeye çalışması sonrası idam cezasına çarptırılmıştır. Yakup Cemil'in ölüm emrini alan infaz taburunun infazı yerine getirmekte tereddüt etmesi üzerine kendi infaz emrini askerlere bizzat Yakup Cemil'in verdiği de rivayetler arasındadır. Bu hadise dışında Kuşçubaşı ve Enver Paşa arasındaki dostluk hiç sarsılmamıştır.
Grup, Mısır üstünden Libya'ya geçmeye çalışınca Mısır'ı kontrol altında bulunduran İngilizler zorluk çıkarır. Bunun üzerine yerel kıyafetleriyle ve uzamış sakallarıyla grup gizli bir şekilde Libya'ya varır. Bir grup maceraperest Osmanlı subayının Libya'da giriştikleri eylem beklenenin aksine bölgede büyük bir karşılık bulmuştur. Senusiler olarak bilinen cemaat bu genç subaylara büyük bir hürmet göstermiş ve İtalyanlara karşı örgütlenmişlerdir. İtalyanlar bölgeye asker çıkartmaya başladıklarında kısa sürede bölgeyi işgal edeceklerini umuyordu. Ama genç Osmanlı subaylarının etrafında örgütlenen Senusi savaşçılarının sayısı çok kısa bir sürede yirmi bine ulaştı. İtalyanların meşru sebeplere dayanmayan işgalinin aksine Senusilerin dini bir cemaat olması savaşa kutsal bir boyut kazandırmış, İtalyanlar ardarda bozguna uğramaya başlamışlardır. Libya'ya vardıklarında toplam sayısı dokuz kişi olan bu küçük subay grubu bölgede artık sayısı elli bine yaklaşan bir orduyu yönetmeye başlamıştı. Grubun içinde en tecrübeli isim olan Eşref, eşkıyalık döneminde öğrendiği stratejik taktiklerle İtalyan işgalini durdurmuş, hatta İtalyanların elinde bulunan birçok kale ve karakolu almayı başarmıştı. Gerilla taktiği olarak isimlendirilen bu stratejiler, ileride Ömer Muhtar isyanında da kullanılacaktı. Osmanlı subaylarının etkin direnişini kıramayacağını anlayan İtalyan hükümeti, Osmanlı'nın elinde bulunan on iki adaya asker çıkartmış ve İstanbul'u işgal etmekle tehdit etmiştir. Durum karşısında zayıflık gösteren İstanbul hükümeti, İtalya ile Uşi Antlaşması yaparak direnişteki subaylarını İstanbul'a çağırmıştır. Ama bu işgal, Balkan devletlerini Osmanlı'ya karşı cesaretlendirmiştir. Balkan Savaşı'nın başlaması üzerine önce Enver Paşa, ardından Kuşçubaşı Eşref ve diğer subaylar yurda dönmüştür. bin dokuz yüz on iki Balkan Savaşı'nda büyük bir hezimet yaşayan Osmanlı, savaştan mağlubiyetle ayrılmıştır. Birçoğu Balkan göçmeni olan İttihat ve Terakki üyeleri, düşmanın eski payitaht Edirne'yi dahi alarak İstanbul önlerine kadar gelmesini çaresizce izlemiştir.